Sevgili çocuklar, Hayvanat Bahçesi metninin birinci etkinliğindeyiz. Ne demiş birinci etkinlikte? Aşağıdaki kelimeleri okuyunca aklımıza neler geliyor yazalım. Daha önceki etkinliklerimizde yapmıştık böyle bir şey. Atatürk metninde vardı. Atatürk denilince aklımıza neler geliyor demiştik. Ve yazmıştık aklımıza gelenleri. Burada da bize 4 tane kelime verilmiş. Bu kelimeler yine metnimizden seçilen kelimeler. Ve bu kelimelerden aklımıza neler geliyor? Okuduğumuz zaman aklımıza neler geliyor? Bunları yazacağız. Yem, eğlence, tüy ve gezi. Hemen baktık. Yem kelimesi bizde acaba ne geliyor aklımıza yem dediğimiz zaman? Benim aklıma mesela yiyecek geliyor. Çünkü hayvanların yiyeceklerini biz yem adını veriyoruz. Yiyecek geldi benim aklıma. Sizin aklınıza başka bir şey geliyorsa onu da yazabilirsiniz tabii ki. Daha sonra yem deyince benim aklıma tavuk geldi. Çünkü metinde okumuştuk. Tavuklar yem yiyor diyordu. Aklıma tavuk geldi yem okuyunca. Tavuk yazıyorum. Diğer kelimemiz, ikinci kelimemiz eğlence. Düşünüyorum, eğlence ne olabilir? Eğlence benim için mesela mutluluk. Çünkü eğlendiğim zaman mutlu olurum. Mutluluk geldi aklıma. Bir de metinde okudum ya hani, çocuk ne zaman ne diyordu? Burada olmak çok eğlenceliydi diyordu. Yani hayvanat bahçesinden bahsediyordu. Metinde de okuduğum için eğlence deyince benim aklıma hayvanat bahçesi de geldi. Buraya hayvanat bahçesi yazıyorum. Diğer kelimemiz tüy. Tüy deyince aklıma ne geliyor acaba? Tüy deyince benim aklıma örtü geldi bir anda. Neden örtü geldi? Çünkü hayvanların dışı tüylerle örtülüdür diye düşündüm. Tüylerle kaplıdır. Örtü gibi onları sarar tüyler. O yüzden aklıma örtü geldi. Örtü yazdım. Daha sonra tüy deyince aklıma benim kedi geldi. Çünkü metinde diyordu ki minik kedi tüylerini yalıyordu diyordu. Oradan benim aklıma tüy deyince kedi geldi.
Daha sonra gezi kelimemiz var. Gezi dediğim zaman, gezi kelimesini okuduğum zaman benim aklıma yolculuk geliyor. Çünkü bir yere gezi yapmak istediğimiz zaman yolculuk yaparız, değil mi? Yolculuk geldi. Daha sonra gezi düşünüyorum. Ne geldi başka aklıma? Benim bir de gezi deyince aklıma müze geldi. Yani müze gezisi geldi. O yüzden müzede yazıyorum. Dediğim gibi sizin aklınıza farklı şeyler gelmiş olabilir. Benim aklıma bazılarında metinde okuduğum kelimeler geldi. Çünkü orada okuduğum cümleleri hatırladım. Metni 3 kez okuyunca cümleler de aklımda kalmış. Oradaki cümlelerden bazı şeyleri çağrıştırdı. Bazılarını oradan yazdım. Bazılarını ilk aklıma gelenleri yazdım. Sizler de kelimeleri okuduğunuzda aklınıza ne geliyorsa her birinden 2 tane yazmalısınız. Böylece birinci etkinliğimizi tamamladık.